Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Call of Duty Modern Warfare, işte ne Modern Warfare ya? Call of Duty Black Ops Cold War'ın multiplayer'ını oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir 11 kişi öldürdüm videoya başlamadan önce. Yani oynadım biraz, kabul ediyorum. Hadi bakalım. Bir bomba. Nerede nerede nerede? Adam zannettim onu valla. Allah. Uy, ne oluyor? Görmüştüm onu ya. Beni öldürecek kesin aga. Neyse arkadaşlar, tamam tamam, pes etmek yok. Pes etmemek var. Burada adam var. Ölmüş ama şimdi öldü. Evet, bir de vardı dedi ki o evet, silahım 47 level oldu. Of. Ben alamadım. Sıkıntı oldu arkadaşlar. O adam var. Arkamda değil mi? Ama ben niye böyle oldum?
Hostile spy plane established overhead.
Target down.
Oy, ama ben onu öldürdüm. En azından.
Hand cannon.
En azından.
Multiple hostile spy planes detected.
Hand cannon'ı açtım arkadaşlar. Uş.
Multiple enemy spy plane contacts.
Bu hand cannon çok iyi ya. Özellik arkadaşlar. Çek atıyor adamlara. Önüme bir anda çıkınca adama bir vuruyorum. Adam hayatını şokunu hem de böyle. Adamlar beni görmeden. Oo, ama defa görmüyor ama arkaladı ya. Neyse yine 4 kilo öldürdük onu hand cannon'la. İyi. Bomba attı. Biri geliyor. İyi izleyin arkadaşlar. Hoppa, ne oldu kardeşim? Ama iki kişi gelmişler. O yüzden öldük de. Flash flash flash, hayır hayır.
Gördüm adamı orada.
Wasted.
Aa, alamadım ya. Oldu öyle. Devam devam devam. Şöyle bir bombaya. Hoş. Burada adam olduğunu düşünmemiştim. Ben arkadan geliyor zannetmiştim. Ki gelmişti. Ses kasmıştım. Arkadan ses geliyordu. Au ama sıkıntı oldu. Arkadaşlar bu arada bu oyunu oynayıp silah merak ediyorsanız benim silahım M4 modifiye ettim. Öyle yaptım yani. Arkadaşlar son 4 kişi kaldı. 4 kişiyi de öldürürsek kazanıyoruz. Kazanacağız inşallah. Abi o kim öldürdü? Adam öldürdü. One elimination verdi.
Package above.
Oh no. Ay şunu açayım, özelliğimi kullanacağım. Heh.
That spy plane above my location.
Tamam. Ne haber kankam? Oy, öleceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım son iki kişi.
He appears the area.
Hadi onu aldık mı? Alamamışız ya. Neyse şunu aldık arkadaşlar. Son bir kişi, onunla tabancayla alayım. Orada tabancam da modifiyeli.
Enemy napalm strike incoming.
Ya neyse normal öldüreyim ya, boşver. Neyse roket atmana gerek yoktu. Bu kadar. Ve kazandık arkadaşlar. Yes yes yes. Best play ben değilim. Ama bakalım gene best play'e. Uy. Uy. İyi yapmış bak. Lan öldür ha. İyi var. Bu da iyi öldürmüş. Tamam, biz de iyi öldürdük. İyi öldürmemiz sayesinde kazandık. Neyse arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.